Merhaba, Y K S tercihinde bulunacak olan arkadaşlara için bugün e, Tıp Fakültesi, Veterinerlik Fakültesi, Psikoloji Bölümü, Fizyoterapi ve Eczacılık Fakültesi tercih edecek olan arkadaşlara ilişkin bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Daha önceki programda da ifade ettiğim üzere bu e, yapacağım e, bilgilendirme programı kendi bilgi ve tecrübeme dayalı olarak ortaya koyduğum çözümlemelerdir. Herhangi bir bilimsel temele dayalı değildir. Bu nedenle bağlayıcılık niteliği de herhangi bir şekilde taşımamaktadır. Benim burada yapmak istediğim arkadaşlarımızın kendi geleceklerini biçimlendirirken, şekillendirirken daha doğru karar vermelerine yardımcı olmaya çalışmaktır. Bu çerçevede öncelikle tıp fakültesini incelemek istiyorum. Halihazırda bildiğiniz gibi çok sayıda tıp fakültesi mevcuttur ülkemizde. Bazı e, sosyal medya ve internet uygulamalarında tıp fakültesinin eski cazibesini taşımadığını, mesleki olarak işte e, dezenformasyona uğradığını, bir sosyal alanda bir itibar görmediği gibi bir takım şeylere rastlamaktayım. Öncelikle ifade etmek istiyorum ki tıp fakültesini bitiren arkadaşlarımız tabip olarak istihdam edilmekte ve bu arkadaşlarımızın sosyal itibarı, toplumdaki konumları e, gerçekten e, çok dikkate dair ve saygı gören bir meslektir. Bunu sizlere şöyle ifade edeyim. Kendi yürüttüğüm e, görevim gereği çok sayıda insanın mesleki hayatını e, bazen kurtarmışımdır. Mesleki hayatına çok önemli katkılarım olmuştur. E, ve yardımcı olduğum kişilerden bir kısmı bana teşekkür bile etmezken e, bazıları bir teşekkür ederek e, kendi nezaketini göstermiştir. Oysa tabiplik mesleğinin icrasında kendiniz de işte hastanelere gittiğinizde ya da aile hekimliklerinde kendiniz de gözlemleyebilirsiniz. E, tabip kendi görevi gereği bir işlem tesis ettiği zaman hasta e, çoğunlukla ona Allah razı olsun der. Teşekkür ederim kavramını bile kullanmaz. Kendi teşekkürüne bir kutsallık ifade eder. E, ve onlara hocam diye hitap eder. Şimdi bazı e, üniversitelerde akademik personele, yani profesöre bile öğrenci abi abla demeye başlamışken, yani böyle garip bir uygulama varken tabibe hocam diye hitap eder. E, yani bu e, mesleğin sosyal itibarının ne kadar yüksek olduğunu e, gösterir. Peki e, tabiplik e, uzun bir süre bu itibarını korur mu? Mesleki istihdam durumu nasıldır diye düşünürsek, bildiğiniz gibi tabipliği bitirenler bir mecbur hizmete tabidir. Devlete istihdam garantilidir. Maaşları da kötü değildir. E, kamu sektörü içerisinde e, tab- pratisyen tabiplik açısından düşünürseniz orta seviyedir. E, yani uzman tabiplik orta seviyenin biraz daha e, üstüdür.
Emekli ücretleri de bu şekildedir. Şimdi biz e, uzun bir süre e, önce bir toplantıda artık Türkiye'nin tabibe ihtiyacının e, olmadığını, yeni fakültenin açılmasına gerek olmadığı şeklinde toplantıda hususlar dile getirilmişken bir bakıyorsunuz işte bugün halihazırda e, yurt dışında e, tabibe ihtiyaç gün ve gün artmaktadır. E, üstüne üstlük ülkemizde de tabip ihtiyacının halen e, karşılanamadığını e, görmekteyiz. E, tabii bu meslekte siz hangi pozisyonda yer almak istiyorsanız o şekilde yer alırsınız. Bu mesleğin bir de öyle bir güzelliği vardır. Yani hiçbir şey yapmasanız pratisyen tabip olarak devam edersiniz. Yok ben biraz daha işe çalışacağım, mesleğimde ilerlemeyi istiyorum dediğiniz zaman TUS sınavlarına girersiniz, uzman tabip olursunuz. E peki bu fakülte tercihinde yaparken e, bunların istatistik verilerini internette bulmanız mümkündür. İşte TUS sınavında başarılı olan fakültelerin bir oransal dağılımı yayınlanmaktadır. E, doğal olarak da tercihte bu hususa dikkat ederseniz tıp fakültesini tercih edenler de hani e, hangi fakülteyi bitirenler TUS'larda daha başarılı oluyor şeklinde bir e, ibareye girerseniz buna göre de bir tercihte bulunursanız e, bu uzmanlık sınavındaki başarı şansınızın arttırılmasına ilişkin bir şey görebilirsiniz. Ama şunu unutmayın ki bu uzmanlık sınavı, yani bütün sınavlar, Türkiye bir sınavlar ülkesidir. Bütün sınavlar sizlerin sınava hazırlığınızla ilgili bir durumdur. Yani başka bir fakülteden de mezun olsanız şey, iyi bir hazırlıkla TUS'u kazanmanız mümkündür. Halihazırda çok müthiş şekilde boş bir takım alanlarımız, özellikle cerrahi alanlarda çok büyük sorunlarımız var. Sadece bizim değil, dünyada bu cerrahi alanlara ilişkin çok büyük bir sorun var. Onun için yani cerrahi tercih edecek olan arkadaşların hele önü tamamen açık diyebilirim sizlere. Ya bu TUS'la beraber. Onun için tercihte bulunacak olan arkadaşlara tıp fakültesini tercih etmeleri yönündeki tavsiyemi e, vermek istiyorum. E, Veterinerlik Fakültesine gelirsek, e, Veterinerlik Fakültesi e, bugün Avrupa Birliği'nin e, sayısına eşit sanıyorum bir veterinerlik fakültemiz var. Halihazırda bir işsizlik söz konusu değil. Çünkü e, işte yani her ne kadar hayvancılık ülkemizde geriliyor olsa da e, bir kanuni değişiklikle e, bütün et işleme tesislerinde, e, etin işlendiği bütün tesislerde veteriner çalıştırma zorunluluğu var. Öyle olunca veteriner fakültesini bitirenlerden henüz bir işsizliğe rastlamadık. Fakat şuna rastlamaya başladık. Veteriner fakültesini bitiren arkadaşlar bir veterinerin yanında veteriner olarak çalışmaya e, devam etmekte e, olabilir. E, şimdi böyle olunca bu alanda belki bir müddet sonra e, bir işsizlik kavramıyla karşı karşıya kalmamız söz konusu olabilir. Fakat henüz bu e, söylemde bulunmak için biraz daha uzak bir durumdayız. Bu arkadaşlarımız da uluslararası anlam, anlamda e, konjonktür olarak önleri açıktır. E, yabancı eğitimlerini tamamlamaları durumunda diğer ülkelerde de bir takım faaliyetlerde e, bulunabilirler diye düşünüyorum. Onun için e, Veteriner Fakültesini tercih edecek olan arkadaşlar açısından da olumsuz bir kanaat dile getirmiyorum. E, Şimdi e, Eczacılık Fakültesine e, gelirsek, e, halihazırda artık işsizlik kavramıyla karşı karşıya olan bir bölümle, bir fakülteyle e, e, karşılaşmış bir fakülteyle e, ilgili burada konuşuyoruz. Yani bildiğiniz gibi eczacı arkadaşlar e, düne kadar herhangi bir işsizlik kavramıyla karşı karşıya olan arkadaşlarımız değildi. Fakat Eczacılık Fakültesinin sayısının artması e, dolayısıyla bu konuda e, artık e, işsiz eczacılara rastlamamız mümkün. E, şu anda eczanelerde eczacının yanında çalışan e, eczacılara rastlamaktayız. E şimdi e, burada bir yönetmelik değişikliği vuku buldu. bin beş yüz nüfusa bir eczane açmak mümkün. Öyle olunca şimdi eczanelerin devir paraları da çok yüksek rakamlarda. Ee, onun için Eczacılık Fakültesini seçecek olan arkadaşların e, mutlak anlamda bir olumsuz fikir dile getirmek istemiyorum ama daha temkinli davranmalarını, halihazırda çünkü burada bir işsizlik vuku bulduğunu, e, dört yıllık bir eğitim sonucunda e, dört yıl sonra e, ve mesleki hayat boyunca bu işsizliğin kademeli olacağının dikkate alınması gerektiğini öneriyorum. Bunun dışında evet bir e, psikoloji konusuna e, gelecek olursak, psikoloji çok hazin bir hikayeye sahiptir. Yani iki binde iki bin bir yıllarında psikolojiyi bitiren herkes e, kamuda istihdam imkanına e, sahipti. Bir mecburiyet yoktu ama kamu zaten bu anlamdaki ihtiyacını karşılayamıyordu. Yani aradan uzun bir zaman geçti e, ve her ne kadar açık öğretimi olmamakla beraber psikolojinin çok fazla örgün eğitim veren psikoloji bölümleri açıldı. Öyle olunca çok sayıda mezun veriyor ve sanıyorum yılda bin üç yüz bin dört yüz civarı bir mezunu var. Ve yoğun bir psikoloji alanını bitirmiş arkadaşlarla bir işsizliğe rastlamaktayız. Ee, Bunun için buraya tercih edecek olan arkadaşlarımızın, psikoloji bölümünü tercih edecek olan arkadaşların bu konuda dikkatli olmalarını önermekteyim. Yani bu toplumsal olarak bir psikoloğa ihtiyacımızın gün ve gün arttığı bir ortamda sayının kat, katlamalı olarak artmasıyla karşılan, karşı karşıyayız. Bu nedenle psikolojiyi tercih edecek olan arkadaşlar yani bu konuda bir akademik seçenek dikkate alırlarsa ona göre hareket etmelerini öneriyorum. Yok ben işte akademik personel olmak istemiyorum diyorsa o zaman bu tercihini üç dört defa düşünmesini tavsiye ediyorum. Bundan sonra evet fizyoterapi ile ilgili düşüncemi dile getireceğim. Fizik tedavi ve rehabilitasyon bölümünü bitiren arkadaşlarımız fizyoterapist olarak bir ünvana, mesleki ünvana sahiptirler ve bunlar kamuda ve özel sektörde istihdam imkanına sahiptir. E bunların istihdam durumu nasıldır kısmına gelirsek e, henüz bu bölümü bitirenlerde de e, bir işsizlik kavramıyla yoğun bir şekilde yaşamamaktayız. Fakat e, işsiz olanlar var mı? Var. Yani bunlar özel sektörde düşük ücretlerle e, iş bulabilme e, durumunda şu anda.
Kamunun istihdam garantisi e, fizik tedavi rehabilitasyonunda yok. E, yani orada da e, işte bir istihdam aynı e, çok yoğun olmamakla beraber evet bir istihdam imkanına sahipler. Ben şunu ifade etmek istiyorum. E, yani gelecekte iki tane alan çok önemli hale geliyor. Birisi çocuk bakımı, o biri yaşlı bakımı. Geriatri dediğimiz alan. E, ve fizik tedavi ve rehabilitasyonu bitiren arkadaşlarımızın e, ya da bu alan tercih edecek olan arkadaşlar yaşlı bakımı üzerine odaklanmalarını ben şimdiden e, önermekteyim. E, böyle bir durumda e, işsizlik ihtimalini azaltabilirler diye düşünüyorum. Bu arkadaşlarımız da yabancı dil öğrenimlerini geliştirmeleri durumunda uluslararası anlamda da diğer ülkelerde istihdam imkanına sahiplerdir. Bu nedenle fizik tedavi rehabilitasyonu da tercih edecek olan arkadaşlar için e, psikoloji bölümündeki gibi üç dört defa değil, bir iki defa ya da bir defa düşürmelerini tavsiye ediyorum. E, bu e, alanda öne açık olan alanlardan biridir. E, bu beş bölümle ilgili sunacağım e, kanaatim bu şekildedir. Sizlere saygılarımı sunuyorum. E, kolay gelsin.